Püskül, için rahat olsun, Sarnaut için yaptığın her şeyi takdir ediyoruz. Sen bir efsanesin. Yiğitliklerin şarkılarla ölümsüzleşecek. Bunu görebilen sadece ben değilim. İttifak ve imparatorluğun liderleri Nayan, Katerina ve Claudia da öyle düşünüyor. Ulu hanelerin toplumları nispeten daha tutucu. Soylular için yalnızca eski ünvanlar anlam ifade eder. Ünvanın sahibi boş kafalı bir hiç olsa bile. Basit bir elfler olarak ben, Luya de Desir, bunu ölçüsüz buluyorum. Elflerin kralı Luya de Desir olarak bu geleneği destekliyorum. Umarım anlamışsındır. Seni topluluğumuzun bir parçası yapmak istiyorum. Ama bunun için en dipten yukarılara kadar çıkmalısın. Krala layık olduğunu kanıtlarsan bir kraliyet fermanı çıkarıp sana soylu bir ünvan verebilirim. Bu yüzden şunu yapacağız. Görevlerimizi tamamlayarak Rene'deki elflerin güvenini kazanacaksın. Her gün görevlerimizi ve Bianca de Desir ile Henry de Desir'in görevlerini yaparak koruyucun olarak seçtiğin hane ile olan ilişkilerini geliştirirsin. Kademen yükseldikçe yeni fırsatlar edinecek, yeni yerlere erişebilecek ve daha önce seninle konuşmayı reddetmiş insanlarla konuşabileceksin. Ah Püskül! Yıllardır yollarda olduğunu biliyorum. Bu sırada da davranışların biraz paslandı mı? Evet, öyle denebilir. Sonuç olarak misafirlerimizin sana yan gözle bakmasını istemeyiz. Ama bakarlar. Onlara bir gerekçe verirsen. İyi davranış ve görgü kuralları üzerine küçük bir okul başlattık. Bu Allod'daki herkesin bildiği basit davranış kuralları. Derslerin başında Cecilia de Grandoir var. Ama görünüşe göre başka bir haneden birisi de ona yardım etmek istiyor. Selena de Arder. Birlikte halledebileceklerini düşünüyorum. Sarayın önündeki parka git ve bu davranışlar üzerine bir ders tamamla. Belki de birden fazla derse ihtiyaç duyarsın. Durum buysa birkaç defa tekrar et.
Sosyal bir buluşmaya katılmak için bu eşsiz fırsatı kullan.
Ders başladı, eğlenceye katıl.
Şarap.
Neden olmasın?
Ne kadar nazik davranışlar harika.
Doğru. De Grandoir hanesinin çok sadık bir evcil hayvanı var.
Şarap.
Neden olmasın? Bu çok güzel.
Şarap.
Ah, bu çok güzel.
Şarap.
Ah, teşekkürler.
Şarap.
Ah, teşekkürler. Harika.
Şarap.
Neden olmasın? Harika.
Şarap.
Neden olmasın? Çok tatlı. Teşekkürler.
Çok güzel gözlerin var.
Ah, teşekkürler.
Şarap.
Nihaz ile savaşmaya geri dönmelisin.
İşte balomuzda görmek istediğimiz hareketler.
Mükemmel püskül. Sıradaki büyük baloda herhangi bir sorun yaşayacağını sanmıyorum. Harika. Bu durumda, burada seni uşağım ilan ediyorum.